Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pet, pet açacağız. Görüyorsunuz on milyon şekerim var. Şimdi boostlarımızı şey yapıp açmaya başlayacağız. Basalım. Gördüğünüz gibi hepsini bastım. Şimdi açmaya başlayalım. İlk yumurtamızdan ne geliyor? Bu. Yani çok kötü. Arkadaşlar size neler olduğunu da göstereceğim. Bakın en güçlüsü şu. Şöyle gösterebilirim. Niye hep bu çıkıyor ya? Bakın arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar yine bu çıktı. Heh, Epic çıktı arkadaşlar. Oo, Legendary. Bir tane daha bundan. Bir dakika arkadaşlar, ne çıktığını görmek istediğim için en baştan hemen şöyle petlerimi çıkarayım. Şöyle başlayalım. Bir. Gördüğünüz gibi şey çıktı. Bizim yarasamız. İki yine yarasa çıktı. Bakalım üç ne çıkacak. Üç yine yarasa çıktı. Arkadaşlar bu ne bir yarasa, yarasa mı şansımız varmış? Yine yarasa. Ve Legendary bir tane daha. Güzel arkadaşlar. Ve bombalarla devam edersek güzel. Evet yine şeyimiz geldi. Şunları çıkaralım. Evet arkadaşlar, bu da sonuncu yumurtamız. Tamam. Şimdi arkadaşlar gidip bunları rainbow yapalım. Ay rainbow diyorum. Ağzıma takıldı rainbow. Golden. Sonra Dark Matter'a basarız. İlk şunları yapacağım. Bir. Şöyle. Yüzde yüz şanstan. Haydi. Aa, yüzde yüz şanstan basacağız biz.
Bastık. Bir tane daha oldu. Hmm. Bir dakika arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, basabilirim. Riske atıyorum. Oo, çıktı. Çıktı. Şunları da deneyelim. <laughs> Neden bilmiyorum. <laughs> Araya kaynadı. <laughs> Araya kaynadı ama oldu. Ha, sen de yüzde on şanslı. <laughs> Fail. Sen de basan. Ha, sen de arada kaynamış ol. Fail. Şimdi gidelim bunları Rainbow'a çevirelim. En güzel iş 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 iş. Ben bunu basmam ki arkadaşlar. <laughs> Bütün petlerimi çıkardım. Ve şunu bir ilk basacağım. yüzde altmış üç şansla fail. Arkadaşlar <laughs> olsun. Şunu da basıyorum yüzde on üç şansla. Bak olmayacak. Gitti. Gitti pet gitti. Aman neyse arkadaşlar. Bunu da basalım. Yok, geçmedi. Hiçbiri geçmedi arkadaşlar. Şimdi neler elde ettik bir bakalım. Şunu şeye basacağım. Çok Allah, buraya gitmeyecektim ki. Buraya gideceğim. Umarım sıraya koyabilirim. Petim yok ki, nereye basayım? Gözüm. Bir sürü koydum. Şu nasıl oldu bilmiyorum ama. Şimdi size elde ettiğim petleri göstereceğim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar, ben bir süre daha para kasıp geleceğim. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Herkese görüşürüz. Bye bye.